Ben de eski bir sporcu olarak hem de aynı zamanda bu adanın, Kınalıada'nın, adaların bir çocuğu olarak gerçekten sizlerle beraber olmaktan dolayı, bugün sahada ter atmaktan dolayı, birbirimizle mücadele etmekten dolayı, bu güzel ortamdan dolayı ben de son derece mutluyum. Tabii bu birlikteliğimizi vesile olan, şu anda gökyüzünde bizi izleyen, dünya çapında Ordinarius Lefter Üstad'ı da anmamız gerekir. Gerçekten dünya çapında bir futbolcuydu. Türk milli takımının en büyük golcüsüydü, en büyük futbolcusuydu. Her şeyiyle sıra dışı bir futbolcuydu. Bugün de sahada dört ada takımı mücadele ederken, seyrederken eskiden Galatasaray'da oynayan arkadaşlarımı gördüm. Beşiktaş'ta oynayan arkadaşlarımı gördüm. Fenerbahçe'de oynayan arkadaşlarımı gördüm. Onlar aynı takımda veya karşı karşıya sportmence, dostça, centilmence mücadele ettiler. İşte Lefter Üstad'ın bir anlamda aramızda olmasa da yine yukarıdan da olsa bunu sağlıyor. Birlik, beraberlik, dayanışma. Türkiye'nin de en çok ihtiyacı olan şey birlik, beraberlik, dayanışma. Spor çok önemli bir gerçekten e, aktivite. Milyonları etkileyen bir aktivite ve spor alanlarının mutlaka ama mutlaka özgür olması gerekir. Spor alanlarında herhangi bir baskı olmaması gerekir. Taraftarların özgürce içlerinden geçen duyguları, coşkuyu bağıra bağıra paylaşmaları gerekir. Buna hiç kimsenin engelleme hakkı da yoktur, haddi de yoktur, haddi de olamaz. Dolayısıyla önümüzdeki sezonda inşallah böyle şeyler olmayacağını diliyorum. Olurlarsa da tribünlerde seyirciler, sahada da futbolcular en güzel cevabı bu baskıyı, bu otoriteriteyi koyanlara göstereceklerdir diyerek ufak da bir siyaset yaparak hepinize iyi akşamlar diliyorum. Buraya geldiğiniz için hepinizi hoş geldiniz diyorum ve turnuvanın da inşallah başarılı geçmesini, sakatlanmadan centilmence mücadele olmasını diliyorum. İyi akşamlar, afiyet olsun.
Efendim, Sayın Başkanımız Farsakoğlu'nu buraya.